Abbas, bu Kabe'dir ve o 14 evden bir evdir der. Ayrıca 7 kat yerin her birinde bizim benzerimiz olan yaratıklar vardır. Hatta onların arasında benim gibi İbn Abbas vardır demiştir. Keşif ehline göre bu rivayet doğrudur. Hakikat arzında rahmet meclisi. Şimdi tekrar bu arzı ve onun genişliğini, kendisinde ve kendisinden yaratılmış alemlerin çokluğunu, ariflere orada meydana gelen tecellileri zikretmeye dönelim. Bir arif, benim de tanık olarak öğrendiğim şöyle bir durumu bildirdi. Bir gün alemde rahmet meclisi denilen bir meclise girdim. O meclisten daha garip bir meclis asla görmedim. Ben oradayken bana ilahi bir tecelli oldu. Bu tecelli beni kendimden almamış, aksine beni kendimle baş başa bırakmıştı. Bu durum söz konusu arzın özelliklerinden birisiydi. Çünkü ariflere burada, dünyada, bedenlerindeyken gelen tecelliler onları kendilerinden alır ve müşahedelerinden habersiz bırakır. Bu durum peygamberler, veliler ve söz konusu tecellinin kendileri için gerçekleştirdiği herkes için böyledir. Aynı şekilde yüce gökler alemi, en muhteşem kürsi, en yüce kuşatıcı arş aleminden de söz konusu insanlar için ilahi tecelli meydana geldiğinde onları kendilerinden geçirir ve bayılırlar. Bu arz, keşif sahibi arif kendisinde bulunup tecelliye mazhar olduğunda tecellinin onu müşahedesinden habersizleştirmediği ve varlığından koparmadığı bir alemdir. Böylece keşif sahibi için bu alemde görme ve konuşma bir araya getirilir. Arif şöyle devam etti. Girmiş olduğum bu mecliste rahmet meclisi anlamlarının kapalılığı, görülmeden algılanamayışı ve bu gibi şeylerin bulunmayışı nedeniyle zikredilmeyecek şeyler ve sırlarla karşılaştım. O arza kıymetim Allah'tan başka kimsenin bilmediği bostanlar, bahçeler, canlılar, madenler vardı. Orada bulunan her şey tıpkı bütün canlı ve konuşanlar gibi canlı, konuşan ve düşünendi. Yoksa şeyler dünyada bulundukları gibi orada bulunmazlar. Orada bulunan şeyler ölümsüzdür, yok olmaz, değişmez ve ölmez. Hakikat arzı kendi alemi ya da özellikle bize ait ruhlar aleminin dışında beşeri doğadaki doğal cisimlerden hiçbir şeyi kabul etmez. Dolayısıyla arifler oraya bedenleriyle değil, ruhlarıyla girer. Binaenaleyh o aleme girerken beden heykellerini bu dünyada bırakıp soyutlanarak oraya girerler.
Hakikat arzında tuhaf biçimli ve örneksiz yaratılışta suretler vardır. Bu suretler, içinde bulunduğumuz yeryüzü, gök, cennet ve cehennem gibi alemi gören patika yolların başlarında durmuşlardır. İnsan, cin, melek ya da cennet ehli gibi herhangi bir türden olursa olsun, bilgisinden ve bedeninden soyutlanmak şartıyla ariflerden birisi bu arza girmek istediğinde bu suretleri yol ağızlarında dururken bulur. Onlar bu işlerle görevlendirilmiş ve Allah onları bu işin sorumlusu yapmıştır, görevlendirmiştir. Arif içeri girince içlerinden birisi Arif'e koşar ve makamına göre ona bir elbise giydirir, elinden tutar, onu bu arza dolaştırır. Dilediği yerde onu yerleştirir. Allah'ın yaratıkları üzerinde derince düşünür. Bir taşla ya da ağaçla ya da çamurla ya da herhangi bir şeyle karşılaşıp da onunla konuşmak isterse tıpkı arkadaşıyla konuştuğu gibi onunla konuşur. Onların farklı farklı dilleri vardır. Bu arz içine giren herkese içerdiği bütün dilleri anlama özelliği kazandırır. Arif orada işini tamamlayıp yerine dönmek istediğinde kendisini orada ağırlayan şefaatçi hakikat arzına girdiği yere kadar ona eşlik eder.
Size de
Sonra refakatçi kendisiyle vedalaşır. İçeri girerken ona giydirdiği elbiseyi çıkartır. Sonra Arif oradan ayrılır. Bu esnada Arif bir miktar ilim ve kanıt elde etmiş, daha önce müşahede yoluyla sahip olmadığı Allah hakkındaki bilgisi artmıştır. Bu arzdaki kadar anlayışın hızla gerçekleştiği başka bir yer görmedim. Şeyh El-Kirmani'nin şeyhiyle olan hikayesi. Bu alem ve yaratılışta dünyada bu ifadeleri destekleyen şeyler bize görünmüştür.
Ben de öldüm abi.
Binaenaleyh bir kısmı görüp zikredemeyeceğimiz şeylerdir. Bir tanesi El-Kirmani'nin bana anlattığı hikayedir. Şöyle demiştir. Gerçekten bir şeyhe hizmet ediyordum. Şeyh hastalandı. Kendinden geçmiş bir haldeydi ve karın ağrısı çekiyordu. Tikrit'e ulaştığımızda kendisine şöyle dedim. Efendim, müsaade ediniz. Sincar Hastanesi'nin sahibinden size tedavi edici bir ilaç arayayım.
Ben su içerim abi.
İçimin yandığını görünce pekala git dedi.
Ben su içerim.
Kirmani şöyle devam eder.
Susuyorum ben.
Vakıf sahibine vardım. Adamları önünde ayakta durduğu halde çadırında oturuyordu. Önünde bir lamba vardı. Ne o beni ne ben onu tanıyordum. Bir anda cemaat arasında beni gördü. Bana doğru kalktı, ellerimi tuttu. Hoş geldin dedi ve ne istiyorsun diye sordu.
Kendisine şeyhimin halini anlattım. Bir ilaç getirtti, onu bana verdi.
Makarnayı bitirin, makarna kalmaz.
Ardından bana yardımcı olmak üzere refakatim de benimle beraber çıktı. Kandili taşıyan kişi önündeydi. Şeyh onu görür ve sıkıntı duyar diye endişe ettim. Bu nedenle geri dönmesi için ısrar ettim, o da geri döndü. Şeyhe geldim, ilacı arz ettim. Vakıf sahibi beyin bana yaptığı ikramları anlattım. Şeyhim tebessüm etti ve şöyle dedi.
Yemek yersen sen yemekten.
Evladım, benden dolayı içinin yandığını görünce sana acıdım ve bu nedenle izin verdim.
Ekmekleri kaldı zaten. Bunları kaldı. O makarnayı bitirin.
Gittiğinde ise sana iltifat etmeyerek beyin seni mahcup edeceğinden endişelendim. Bunun üzerine bu bedenimden soyutlanıp o beyin bedenine girdim ve yerine oturdum.
Bunu da böyle laf götürdük.
Sen geldiğinde sana ikram ettim ve gördüklerini senin için yapıp kendi bedenime döndüm. Benim ilaca ihtiyacım yok ve onu kullanmayacağım. Hikayedeki şey başkasının suretinde görünmüş bir şahıstır. Hakikat arzının ehli nasıldır? Var sen hesap et ve selam. Hakikat arzının toprağı ve meyveleri. Bir arif bana şöyle dedi. Hakikat arzına girdiğimde orada bütünü mis kokan bir yer gördüm. İçimizden biri bu dünyada o kokuyu koklasaydı kokunun gücünden yok olurdu. Onun kokusu Allah'ın dilediği kimselere uzanır. Orada kırmızı yumuşak altından yapılmış bir yere girdim. Orada hepsi altından olan ağaçlar vardı. Ağacın meyveleri de altındı.
Hadi Allah rahatlık versin.
İnsan portakal veya başka bir meyveyi alıp yer ve onun tadının, hazzının ve kokusunun güzelliğinden kimsenin betimlemeyeceği bir tat görür. Cennet meyveleri onun karşısında eksik kalırken, dünya meyveleri nasıl onunla kıyaslanır? Cisim, şekil, suret hep altındır. Suret ve şekil bizdeki meyve ve onun şekli gibidir. Hatta ise farklıdır. Meyvede hiçbir nefsin tahayyül edemeyeceği orijinal nakış ve nefis süslemeleri vardır. Nerede kaldı ki göz onu görebilsin? Oradaki büyük meyvelerden birisini gördüm. Söz konusu meyve, gök ve yer arasına konulmuş olsaydı, yeryüzünde bulunan insanlar gökyüzünü göremezdi. Yeryüzüne konulsaydı ona kat be kat fazla gelirdi.
Bunu.
Onu yemek isteyen kimse, büyüklüğü bilinen elinin avucuyla ona uzansaydı yine de onu avuçlayabilirdi.
Bunu Onu da kaldı.
O meyve havadan daha latiftir. Fakat kişi bu büyüklüğüne rağmen onu elinde tutar. İşte bu akılların dünyada imkansız saydığı bir iştir. Zünnun el-Mısri onu gördüğünde büyüğü küçültmeden, küçüğü büyütmeden ya da darı genişletmeden, genişi daraltmadan, büyüğün küçüğün üzerine yerleştirilmesi hakkında kendisinden rivayet edilen şunları söylemiştir.
O halde portakal zikrettiğimiz gibi büyüktür. Küçük el ile onu tutmak ve kendisini kavramak mümkündür. Bunun niteliği ise bilinmez, görülür. Onu sadece Allah bilebilir. Bu bilgi Allah'ın kendisine ayırdığı bilgilerdendir. Bize göre zamansal bir gün, onlara göre pek çok senedir. Bu yerin zamanları farklı farklıdır. Şöyle devam etti. O arz içinde başka bir arza dahi girdim ki, görünüşte beyaz gümüşten ağaçları, nehirleri ve hoş meyveleri olan bir yerdi. Hepsi gümüştendi. Onun ahalisinin bedenleri bütünüyle gümüştü. Aynı şekilde bütün arz, ağaçları, meyveleri, nehirleri, denizleri ve yaratıklarıyla kendi cinsindendi. Meyveleri toplanıp yenildiğinde diğer yiyecekler gibi tat, koku ve fayda verir. Şu var ki bu haz nitelenemez ve anlatılamaz. Orada bembeyaz kafirundan bir yere girdim. İçinde çeşitli mekanlar vardı. Arzlardan her birisi o kadar büyüktü ki gök onun içine konulmuş olsaydı arza kıyasla iplikteki bir düğüm kadar kalırdı. Hakikat alemindeki bütün arzlar içinde bana göre en güzel ve mizacıma en uygun olan arz, zaferan arzıydı. Orada gördüğüm arzlar içinde onlardan daha açık gönüllü ve kendilerine gelenlere karşı daha güler yüzlü hiç kimse yoktu. Onu merhaba ve hoş geldin diyerek karşılayabiliyordu. Oranın yiyeceklerinin bir özelliği, herhangi bir şey yerken meyvesinden bir parça kopardığında koparır koparmaz yerine yenisinin bitmesidir. Ya da herhangi bir meyveyi dalından aldığında onu alır almaz benzeri meydana gelir. Bu o kadar hızlıdır ki ancak zeki kişi fark edebilir. Dolayısıyla yenilen şeyde asla eksiklik görünmez. Kadınlarına baktığında onlara kıyasla cennetteki hurilerin hurilere kıyasla dünyadaki beşer kadınları gibi olduğunu gördüm. Onlarla cinsel ilişki ise hiçbir hazza benzemez. Oranın ahalisi kendilerine gelen kişilerin en çok seven yaratıklarıdır. Onlarda teklif yoktur. Bilakis Hakk'a hürmet ve onu yüceltme özelliğinde yaratılmıştır. Buna aykırı bir şey isteseler bile yapmazlar. Binalarına gelince, bir kısmı onların himmetlerinden, bir kısmı ise tıpkı bizdeki gibi araç kullanmak ve güzel sanat sayesinde meydana gelir. Hakikat arzının denizleri birbirine karışmaz. Nitekim Allah, iki denizi birbiriyle buluşturmak üzere salıvermiştir. Aralarında berzah vardır, kavuşmazlar buyurdu. Böylece altın denizinin dalgalarını komşuluk ilişkisiyle demir denizine vurdu.
Gözlenir. Bu esnada onlardan birisinden diğerine hiçbir şey katışmaz. Denizlerin suları hareket ve akışta havadan daha latiftir. Suları o kadar durudur ki içerken sudaki hiçbir canlı ya da suyun üzerinden aktığı yerden hiçbir şey sana gizli kalmaz. Ondan içmek istediğinde içilen hiçbir şeyde bulunmayacağı bir hazzı bulursun. Onun yaratıkları tenasül olmaksızın diğer bitkiler gibi orada yetişir. Hatta onlar bizim alemimizde haşerelerin meydana gelişi gibi toprağın kokuşmasından, onun toprağından oluşur. Onların erlik sularından cinsel ilişkide çocuk meydana gelmez ve cinsel ilişkileri sadece arzu ve haz içindir. Binekleri sürücünün isteğine göre büyür ve küçülür. Bir şehirden başka bir şehre yolculuk yaptıklarında karadan ve denizden giderler. Karada ve denizde yürüyüşlerinin hızıysa gözün gördüğü şeyi algılamasından hızlıdır. Hakikat arzının hali ise farklı hallerdedir. Bir kısmında arzular, bir kısmında hakkın mertebesini yüceltme baskın gelmiştir. Orada dünya renkleri içinde hiç tanımadığım renkler, altın ya da bakır olmadığı halde altına benzeyen madenler gördüm.
Allah'ım sen bir namazın afiyeti düşün.
Orada duruluk nedeniyle gözün kendilerinden geçtiği inci ve yakuttan şeffaf taşlar gördüm. Hakikat arzının gariplikleri. Orada bulunan en garip şeylerden biri, havaya benzeyen bayağı cisimlerdeki renklerin algılanmasıdır. Algı, keşif cisimlerindeki renklere iliştiği gibi onların renklerine ilişir. Şehirlerinin kapılarında yakut taşlarından belgeler vardı. Bu taşlardan her birisi 500 kulaçtan fazlaydı. Kapının havadaki yüksekliği fazladır. Ona o kadar silah ve zırhlar asılmış ki bütün arzın mülkü toplansa onları satın almaya yetmezdi. Orada güneş olmaksızın ardışık olarak gelen karanlık ve ışık vardı. Karanlık ve ışığın ard arda gelmesiyle zamanı belirler. Karanlıkları gözü algıladığı şeyden perdelenmeyen